Kadınlar deplasmanlı 1. Liginde mücadele eden ilimizin başarılı bayan hentbol takımı Elazığ Sosyal Yardımlaşma Spor Kulübü deplasmanda karşılaştığı Oğuzeli ekibini 30-36 yenerek deplasmanda galibiyetlerine bir yenisini daha ekledi. Demir Kızlar alınan galibiyetle ligde oynadığı 7 maçtan 5 galibiyet, 2 beraberlik alarak 12 puanla puan tablosunda ikinci sırada yerini korudu. Ligde namağlup olarak devam eden Demir Kızlar'ın baş antrenörü İsmail Bayraktar yaptığı özel açıklamada, "İlk yarının son deplasmanından da galip geldiğimiz için çok mutluyuz. Ligde namağlup yolumuza devam ediyoruz. Rakiplerimiz bize ilk yenilgimizi aldırmak için var gücüyle saldırıyor. Onun için işimizin çok zor olduğunu biliyoruz. Biz zayıf ya da iyi takım ayırt etmeden tüm maçlarımıza aynı ciddiyetle hazırlanıyoruz. Önümüzdeki hafta ilk yarının en son maçında Yozgat temsilcisini evimizde ağırlıyoruz. Bu maç bizim için çok önemli maçlardan biri olacak. Yozgat ekibini yenmemiz durumunda ligin ilk yarısını yenilgisiz olarak bitirip Süper Lig yolunda emin adımlarla yolumuza devam edeceğiz. Bize destek olan tüm spor severlere şahsım ve kulübüm adına teşekkür ediyorum" dedi.